Aynı yollardan yürüdüğümüz, aynı sulardan içtiğimiz, adeta hamurumuzun ortak yoğrulduğu ata diyarı olan bu coğrafyada, ortak manevi mirası Hoca Ahmet Yesevi'nin bulunduğu Türkistan topraklarında bulunduğumuz coğrafya büyük bir medeniyet havzası. Türk devletleri olarak medeniyetimizi geliştirmek, milletimizi daha huzurlu, güvenli ve refah içinde yaşatmak istiyorsak, yeryüzünün toplam zenginliğinden aldığımız payımızı artırmalıyız. Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan ve Azerbaycan'ı kardeş cumhuriyetler olarak görürüz. Tıbbın, matematiğin, fennin, astronominin parlayan yıldızları İbn Sina, Farabi, Biruni, Uluğ Bey, Ali Kuşçu gibi büyük bilim adamları bu topraklarda yetişti. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmut, Alişir Nevai gibi dilimizin ve kültürümüzün kaynak eserlerini kaleme alan kıymetli büyüklerimiz bu topraklarda neşet etti. İmam-ı Buhari Hazretleri, İmam-ı Maturidi, Türk boylarının İslam'ın nuruyla aydınlanmasında öncülük eden Ahmet Yesevi Hazretleri bu topraklarda metfun. Saygıdeğer konuklar, değerli katılımcılar, bizler Türk halklarının dayanışma ve kardeşlik bağlarını güçlendirme yolunda başarılar elde ettikçe, bizlerden önce aynı hedefler için uğraşmış, her zaman saygıyla anmakta olduğumuz atalarımızın, büyüklerimizin rüyalarını da gerçekleştirmiş olacağız. Bizler Türk Dünyası Arabulucular Birliği'ni kurma irademizi bu zengin uzlaşı kültürüne, helalleşme kültürüne kurumsal bir kimlik kazandırma amacıyla ortaya koymuş bulunmaktayız. Efendim, bu duygu ve düşüncelerle birinci yılımıza girdiğimiz birliğimize desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen, her daim yanımızda olan Yargıtay Başkanımız Sayın Ömer Kerkez'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere kendilerini kürsüye davet ediyoruz. Buyurunuz Sayın Başkanım.
Kıymetli Adalet Bakanımız, çok değerli 22. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Türkiye Cumhuriyetlerden ve diğer ülkelerden ülkemize gelen çok değerli misafirlerimiz, Türkiye'den katılan çok değerli misafirlerimiz, değerli basın mensupları ve kıymetli konuklar.
Türk Dünyası Arabulucular Birliği'nin düzenlemiş olduğu 1. Uluslararası Arabuluculuk Şurası için bir arada bulunmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade ederek ve sizleri sevgi ve saygılarımla selamlayarak hoş geldiniz diyorum. Bundan 10-11 yıl önce Adalet Bakanlığı'nda Hukuk İşleri Genel Müdür Yardımcılığı ve Genel Müdürlüğüm döneminde Türkiye'de ilk arabuluculuk projesinde yer almıştım. O zamandan beri arabuluculuk Türkiye'de çok büyük gelişme gösterdi. İlk başlarda arabuluculuk tabii yeni yeni duyuluyordu Türkiye'de. Dünyada, Avrupa'da belli bir oranda uygulanmaya başlamıştı. O gün kurulan ilk Türkiye Arabuluculuk Kurulu üyeliğine de getirdiğimiz diyelim o zamanki bakanımızla beraber avukat ve arabulucu Yakup Erikel bugüne kadar o birinci günden itibaren çok yakından şahit olduğum şekilde arabuluculuğa çok büyük emek verdi, gönlünü verdi, her şeyini verdi. Ve bugün gelenen noktada Türk Dünyası Arabulucular Birliği gibi muhteşem bir örgütün başkanlığını yürütüyor. Tabii Türk dünyasının arasında zaten çok yüksek seviyede olan her türlü ilişkileri arabuluculuk konusunda da en üst seviyelere getirmek için yapılan bu çalışmayı çok takdire şayan buluyorum, çok önemli buluyorum. Bu birlik sayesinde Türk dünyasının çok daha ileriye taşınacağına eminim. O günlerde arabuluculuğun Türkiye'de nasıl bir seyir izleyeceğini çok kestiremiyorduk. Arabuluculuğun özünü yakalamaya çalışıyorduk sürekli. Gerek kitaplar, gerek kaynaklar, gerekse yurt dışı gezileriyle özellikle çok iyi uygulanan, arabuluculuğun çok iyi uygulandığı ülkelerde nasıl uygulandığı konusunu çok iyi masaya yatırmak istedik. Arabuluculuğun temel mantığı aralarında ihtilaf çıkan iki tarafın kendi çözümlerini kendilerinin bulması. Bunu aslında yapan bir merci var. O nedir? Mahkeme. Normalde taraflar arasında ihtilaf çıktığında bunu çözecek yer mahkemedir. Ama adı üstünde alternatif uyuşmazlık çözüm yolu olarak arabuluculuk buna bir başka bakış açısı getiriyor ve birkaç temel özelliği arabuluculukla mahkeme arasındaki fark, Mahkemeler ihtilaf çıktıktan sonra kendi mahkemeye olay yansıdığında kendisine yansıdıktan önceki olayları, delilleri, belgeleri inceler ama arabuluculuk ileriye bakar, geleceğe bakar. Taraflar arasındaki çözümü kendilerinin üretmesini sağlar ve ihtilafın sadece o anlık giderilmesinden öte taraflar arasında geleceğe yönelik her türlü ilişkinin, sağlıklı bir ilişkinin, bu ticaret hayatında da olur, aile hayatında da bunu devam ettirmek. Amaç budur. Arabuluculuk tabii ki adı alternatif uyuşmazlık çözüm yoludur ama elbette ki amaçlanan hedef mahkemelerin tamamen yerine geçmesi değildir. Taraflara kendi aralarında çözümü daha hızlı, daha pratik, daha az maliyetli çözmelerini sağlayan güzel bir sistemdir. En önemlisi de taraflar arasındaki sulhü sağlaması, barışı sağlamasıdır. Ve arabuluculuğun aslında şöyle bir hedefi yoktur. Yargının üzerindeki iş yükünü azaltmak anlamında bir hedefi yoktur aslında. Yani yargının üzerindeki iş yükünün azalması arabuluculuk için bir amaç değil, sonuç olabilir. Yani arabuluculuğun çok iyi uygulanması halinde yargının üzerindeki yük de hafifleyecektir her anlamda. Ben tabii programa baktığımızda çok güzel konuşmalar, sunumlar yapılacak bugün ve yarın. Programı daha fazla uzatmamak adına aslında 10 yıldır arabuluculuğu takip ettiğim bir konudur arabuluculuk. Ben bu güzel konuşmalara, sunumlara daha fazla zaman ayırmak için sözlerimi kısa kesmek istiyorum. Türk Dünyası Arabulucular Birliği'ni yönetimine, paydaş kurumlarımıza böylesine güzel, muhteşem bir birliği oluşturdukları için ve birinci günden beri arabulucunun Türkiye'de başlamasını ve bugüne kadar gelmesinde en büyük emek Adalet Bakanlığımızdadır. Adalet Bakanlığımızı da ve ilgili çalışanlarımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bu şuranın Türk dünyasına ve tüm dünyaya huzuru, barışı getirmesini temenni ediyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Efendim.